Bu yıl beşincisi düzenlenen Düsseldorf Bölge Finali Pangea MATEMATİK YARIŞMASINA iki yüz yetmiş dört öğrenci katıldı. dört ve onuncu sınıfların katıldığı yarışmada öğrencilerin büyük istek ve heyecanla yarıştıkları gözlemlendi.
Mein Sohn nimmt hier an dem, an dem Wettbewerb teil und äh, ja, und ähm, im Zuge dessen haben wir uns heute auch die Schule hier ansehen können und ja, ihr macht einen tollen Eindruck, sehr modern, alle sehr freundlich, also schon, denke ich, ähm, eine tolle Sache, wenn man hier zur Schule gehen kann. Also so ist mein erster Eindruck, ja.
Bence çocuklar için çok yararlı olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Ee, çocuklarımızın gelişiminde, eğitiminde çok büyük bir rolü var. Çocukların kendine güvenini kazandırıyor. Ee, ve oğlum da geldi. Herhalde zannederim ki çok iyi geçtiğini düşünüyoruz. İnşallah biz onun için hayırlısı olur diyorum.
Güzel, biraz kolaydı benim için. Hayırlı olsun.
Pangea yarışmasını evvelden ilk oğlumuzdan biliyoruz. Onun için seve seve katıldığımız şey, kurum, konum. Ee, onun için mutluyuz. Ne diyelim?
Berlin'de yapılacak final yarışmasına katılmak için yarışan öğrencilerin hedefi ilk ona girmek oldu. Finallerde birinci, ikinci ve üçüncü olan öğrenciler ödüllendirilecek.
Başarılı öğrencilerimiz bir kısmı Frankfurt'a gidecekler, bir kısmı da Berlin'deki final programına gidecekler. Buradan da geçen seneki olduğu gibi çeşitli matematik şovlarla, farklı profesörlerle, farklı matematik metotlarıyla tanışmış olacaklar. En güzel tarafı da şu, çocuklar için çok farklı olan üç boyutlu, canlı olarak üç boyutlu görebilecekleri matematik şovunu izleyebilecekler.
Yarışmanın yapıldığı Boltenheide Okul Müdürü Salih Ünsal, Pangea'ya öğrencilerin ve okulların gösterdiği ilgiden memnun olduklarını, katılımın yoğun olmasından duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Bir arada olmuş oldu. Sabah e, iki yüz altmış tane Pangea e, öğrencimizi misafir ettik. E, şimdi öğle itibariyle de e, bugün açık kapı günü düzenliyoruz. E, çevremizdeki e, şehirlerde yaşayan insanlara okulumuzu tanıtma amaçlı yapılan bir gün. E, gördüğünüz gibi e, bugüne teveccüh oldukça fazla, kalabalık. E, daha yakından tanımak, bilgi almak için e, buraya geliyorlar. Biz de misafir edeceğiz. E, bu şekilde günümüzü kapatmış olacağız.
Matematiği öğrencilere sevdirmek için beş yıl önce Eğitim ve Danışmanlık Derneği Akademi e V tarafından organize edilmeye başlanan Pangea'ya bu yıl Almanya genelinde üç yüz elliden fazla okul katıldı.